Ben yirmi yaşında falanım o zaman. Bir de bir amcam var. Bunun da iki tane oğlu var. Biri on, öbürü işte yedi. Sonra bir kızları oldu. Tekne kazıntısı. Aradan bir vakit geçti, ben dayanamadım, sordum. Amca dedim, kız çocuk mu daha keyifli, erkek çocuk mu? Böyle bir durdu. Yüzüme baktı. Oğlum dedi, biz kız gelince anladık. Biz bu zamana kadar evlat diye odun <laughs> sevmişiz dedi. Ya evlat evlattır tabii. De kız çocuk bambaşkadır Maraş'ta. Bir de düşkün olur babaya. Mahur da benim bir tanem. Tüm bütün gece benim gözüme hiç uyku girmedi. Eğer ona bir şey olursa ben kendimi asla bağışlamam. Sen de kız babasısın. Halden anlarsın. Mahur'a bir şey olursa ben yaşayamam.
İki hafta sonrasına karışmam.
Daha lafımı bitirmeden.
Lafın tamamı ahmağa denir.
Eyvallah.
Doktor hanım durum nasıl?
Ciddi bir şey yok. İki üç saat tutalım, sonra çıkartırsınız.
Tamam, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.